<clears throat> Ha, tam olarak o mentaliteyle zaten. Maverick salak oğlum. Yani o kadar bilgili değil. Elacı olsa yedekte arabası çoktan vardı. Yo, sıkıntı yok. Ananın amıymış. Şimdi şöyle. Üstümden çanta yaratamayacağım için. Sonunda amına koyayım. <clears throat> Yok gözüksün oğlum, ben o kadar profesyonel illegal miyim amına koyayım? Dümdüz geri zekalı. Elaca olsa bir giyinir, ten rengini göremezsin. <clears throat> Ne haber?
İyi sen.
Hey ne yapayım, gördüğün gibi koşturmaca. Olaf ben, memnun oldum.
Hmm, Merhaba ben Tex. İçeride orada iskelede kaç kişi var?
Ee, beş altı kişi falan saydım. Birkaç tanesinin normal sivil vatandaş olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Ya Anita falan vardı. Tanıyor musun bilmiyorum.
Hı hı.
Araba güzelmiş lan. Bugün sanki böyle bir şey kaçıyordu amına koyayım. Helikopter falan kovalıyordu ama.
Bilmiyorum. Dahil olmadım. Hmm,
Ha bak gördüğün gibi şuradaki bir güruh. Hedef de orada.
çok uzakta.
Hızlıca dalıp alamaz mıyız?
Aa, alamam. Yani amaç zarar vermemek. Silahına davranırsa uzaktan vuruşmak zorunda kalırım adamla.
Bacağını atsak.
İşte amaç zarar vermeden almak. Yani onu oradan düzgün bir şekilde çıkarmamız lazım. Ben şu sol tarafta adamların olduğunu bilmiyordum. Sol tarafta adamlar olmasaydı planım evin arkasında geçip beklemekti. Otoparkı geldiği zaman silah doğrultup almaktı. Veya orada gözünü korkutmak. Ya illa bir yere götürmemize gerek yok. Orada da gözünü korkutabiliriz. Evet ama insanlar da bir şeyler yapabilir yani.
Hmm, bende balta var. Ben baltayla dalarım da. Yani derdim kimseye zarar vermek de değil. Ama dalmak yani şimdi ikimizin şeyi ise ben dalarım. Sıkıntı yok.
Yok dalma.
Hı.
Biraz bekleyeceğiz maalesef o zaman.
Ya şimdi şöyle, ben bugün tıyır var, tıyır biliyor musun tıyırı?
Hı hı.
Onunla konuştum. Ya şimdi bu diyor ki bunun gözünü korkutun. Dedim ki bunun ağzını yüzünü siksek dedim. Bana dediği üç tane kelime var. Ölmesin.
Evet. Aynı şekilde.
Hı. Ee, kendi başına gidebiliyor olsun. Anladın mı? Bana fotoğraf ya da video çekmeniz yeterli. Sana şimdi şöyle güzel bir bilgi vereceğim. Bizim burada biri var. Tamam mı?
Tamam.
Dün bu salak birine bir laf ediyor. Ki zaten ne konuştuğunu bilmeyen bir adam. Bunun amına koymuşlar. Zaten yaralı.
En son demin yanına bir gittiğimde gördüm de böyle karnına dikiş mikiş falan bir sikim bir şey atıyordu.
Bugün mesaideydi ama.
Ama yine de dikiş atıyordu. Demek ki demin yaptılar.
Hani o kabuğun içinden bu halimle geçemem ya. İmkansız ötesi yani. Hele elimde silahla yani adamlar bir şeyler yapabilir yani. Süper kahraman çok.
Hmm, kim olduklarına baksak. Ona göre karar versek.
Bakalım. Dur.
<clears throat>
Yani yapamayız.
Öyle mi diyor?
Polis memuru var yanında gel.
Hmm.
Üçlüden bir şey olmaz. Oradaki adamdan da bir şey olmaz ama polis memuru Kevin var yanında sanırım.
Oo çıkıyor çıkıyor. Gel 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 gel. Bu ipneyi tekte alırız şimdi.
Vuruşmak zorunda kalacağım ama.
Aha bak.
Bu mu?
Hmm.
Tamam alalım. Ama nasıl durduracağız?
Sen bana bırak onu. Tak kemerini.
Fark etti bizi.
Var ya tekte alacağız biz bu salağı.
Aa, umarım.
Şimdi şimdi.
Ellerini kaldır. Silahını yeltenme.
Yok artık sen.
Arabaya biner misin? Gel. Arabaya bin arkaya. Geç arabanın arkasına.
Tamam binerim, sakin olun.
Bin arabaya.
Ya beyler çok yanlış yapıyorsunuz.
Biner misin arabaya?
<laughs> Burada ne soyacaksın? Ama ben buna binersem sen bin öyle.
Bin öne bin.
Oh.
Silah, silahın var mı üstünde?
Var evet.
Bana uzatır mısın?
Abi tişört aldıraydınız bana bari ya.
Gerek yok tişörte. Neden burada olduğun hakkında bir fikrin var mı?
Neden buradayım?
Sence?
Ne soyacaksınız?
Biz seni soymak için almadık. Yaptıklarını bir düşün.
Ne yapmışım?
Sence bugün başına gelen olay, cart
Bugün sabah vuruldum.
Sebep ne, ne için vuruldun sen?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Yaptığın bir şey var ki vurulmuşsun. Sen salak mısın?
Salak değilim de anlamadım tam olarak niye vurulduğumu.
Garip bir adamsın. Yaptığın şeyleri hiç sorgulamıyorsun. Başıma ne gelir ne biter. Bunun devamı olur mu diye niye sorgulamıyorsun sen hiç?
Yani hayat anlık ve ben kimsenin ayağına basmadım.
Anlık mı hayatın?
Onu biliyorum.
Emin misin? Öyle neden bunlar başına geliyor senin?
Eminim. Yani ben özellikle beni seçtiğinizi düşünmüyordum. Özellikle beni mi arıyordunuz?
Özellikle seni arıyorduk, evet.
Neden?
Çok belli. Şampanya. Şampanya.
Tanıyorsun beni de.
Tabii ki. Hayranınım senin.
Ben de seni tanıyabilsem keşke.
Keşke. Olursun bir ara.
Ama sanırım biraz riskli bir tanem olacak. Beni nereye götürüyorsunuz?
Bilmem.
Sikimin keyfine.
Vay be.
Ananı sikeyim.
Ah.
Yaşıyor mu lan?
Yaşıyorum, yaşıyorum.
O yavaş yavaş.
Senin üstünde verici merici bir sikim bir şey var mı?
Ben sanmıyorum oldu.
Ne vericisi?
Götten verici.
Siz ama bu terbiyeyle nasıl rehin alıyorsunuz beni ya? Bu ne? Nasıl?
Şunun üstünü bir tekrardan bir arasana bakayım. Telefon cart çurt ne bir sikim bir şey var mı?
Bir sola aşağıya.
Ne bileyim oğlum, aslında aklıma o geldi.
Bizim bir yere çek, üstünü arayalım. Hatta sabit duralım.
Yo yo ben biliyorum ya nereye götüreceğimi.
Tamam. Abi şampanya ne yaptığını bilmiyorsun. Hem vuruluyorsun hem bir şeyler oluyor. Başına bir şeyler geliyor. Hala ne yaptığını bilmiyorsun. Senin kız arkadaşın var değil mi?
Yok.
Nasıl yok? Var.
Yok.
Takıldığın bir kız arkadaşın var senin.
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Vay be, ben niye emin değilim bu kadar?
Sen beni benden daha iyi tanıyorsan benim işimi sen yapsan keşke.
Ben seni senden daha iyi tanıyorum. Yaparım ben senin işini. Dört kolluyuz. İn. Yaslan bakalım duvara. Mağara, taşlara yaslan. Nasıl yaslıyorsun sen insanları? Tamam, indir kolunu.
Dön bize doğru. Yakışıklı bak bakayım bir.
Biraz uzak uzak. Şeyi yap. Mesafeni koru bizden. Yağlı ellerini falan çek bizden. Yağlı suratını da çek.
Suratım yağlı değil ki.
Konuşma sucuklu yumurta, ne kadar rahatsın sen.
Rahat mıyım? Sence rahat mıyım?
Bilmiyorum, anlık yaşıyorum dedim bana. Şimdi ben senin burada kafana sıkıp öldürsem suç ben miyim, sen misin suçlu? Bence anlık yaşayan olduğun için sensin burada suçlu. Ben seni vurabilirim.
Yani sen beni tanıyorsun, kaçırıyorsun. Bir sebebim vardır. Sıkacaksan öyle durum. Yapacak bir şey yok.
İlla ben seni sıkmak için mi kaçırdım? Bir sebebimin olduğunu nereden biliyorsun da neden kendin düşünemiyorsun yaptığın şeyleri?
Sebebim varsa dedim. Sebebim varsa.
Tamam. Var sebebi. Neden düşünemiyorsun yaptığın şeyi?
Yani ben kimsenin kuyruğuna basmam.
Sen mi yazacaksın mesaj?
He.
Nasıl bakacağım? Elimde silah var.
Sıkıntı yok ya. Hani o şey olsun diye. Şimdi. Bay Şampanya.
Evet.
Hediye paketinize hoş geldiniz.
Oh! Ya. Oğlum niye yapıyorsun böyle bir şey? Oh!
Ah. Dur tamam, yetmedi mi?
Yeter yeter. Sakat zaten. Sen nereden yaralısın?
Şimdi. Bay Şampanya, beni anlıyorsunuz değil mi?
Duyabiliyorum.
Çok güzel. Şimdi öncelikle olay şu. Siz bir takım kişilerin gözüne batmışsınız. Nerede ne konuştuğunuza ya da ne bok yediğinize dikkat etmediğiniz için de başınıza tam olarak böyle bir olay geldi. Bunu bir uyarı olarak algılayın. Aksine dikkat etmezseniz şayet ne olur biliyor musunuz? Bir daha geldiklerinde kafanıza sıkarlar. Anlıyor musunuz bizi?
Nereye bakıyorsun lan? Bak bak iyi bak.
Anladım.
Bak bak. Oku oku sesli oku.
Anlıyor musunuz bizi?
Hı hı.
Bu sizin nacizane uyarınız. Siz beni anlamadınız sanırım.
Anlıyorum ya işte.
Gidelim artık.
E, ananı sikeyim. Ayağım kaydı ya. Gel gidelim. Ayrılalım.
Memnun oldum tekrardan.
Ben de ne kadar naziksin.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ya yok kardeşim, benim sıkıntım ne biliyor musun?
Oğlum niye adam öldürüyorsun ya? Neyse bir şey olmadı.
E, yo.
Yürüyebilecek seviyede.
Evet. Ya adamın verdiği talimatların dışına çıkmadım ki.
Ha iyi. E zaten zaten. Bir problem yok.
Şimdi olay şu. Neydi onun adı? Ee, bak bana iki tane iş verildi daha önce. Tamam mı? İkisinde de amına koyayım yanıma öyle tipler verdiler ki yok yani, anladın mı? Akıl yok ya. Akıl yok. Bak anladın mı? Bu kadar basit amına koyayım. Simple fuck is that ya.
Aynen öyle. Sen fark etmesen bu arada fark etmedim ben çıktığını.
He. Aa ben çok güzel dizilerim. Yeni yeni öğreniyorum.
Sen iyi fark ettin. İyi fark ettin.
He.
Ben tam bilgim olmadığı için o konuda senin bilmen, bilgili olman iyi oldu mesela.
He. Benden memnunsun.
Memnunum.
He. Ben senin ismini veririm çünkü yani sorarlarsa.
Verebilirsin, verebilirsin.
Hani ben bu adamla iş yapmak istiyorum diye. Sen de benden memnunsan ben de seve seve kabul ederim.
Gayet memnunum, iyi oldu.
Teşekkür ederim. Bakalım ne yazıyorlar.
Bakayım ne yazmışlar, okuyayım sana hemen. Mirror Park Baraj'a gidecekmişsin. Ben az önce oraya gittim bu arada.
Efendim.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Araba sürüyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, eski dostum.
İşaretledim Mirror Park Barajı.
Eski dost mu?
Görüşemez olduk.
Sen bilirsin zaten.
Görüşemez olduk o yüzden diyorum.
He.
Heh.
E, görüşürüz. Aramıyorsun, sormuyorsun.
Ya ben böyle bir iki üç gündür biraz rahatsız gibiydim psikolojik olarak.
He, geçmiş olsun.
Onda ha, çok teşekkür ederim. Toparlamaya çalışıyorum. Ee, her şey yolunda mı?
He, yolunda ya. Arabaya bakım yaptım da.
Tamam. Yarın yarın müsaitliğin olursa bir görüşelim.
Yarın olur.
Tamam.
Görüşelim.
Yüz, yüzle konuşmak daha iyi.
He tamam.
Göreyim bir seni. Tamam. Tamam o zaman.
Haydi güle güle.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Sağ ol. Kusura bakma, şahsi de biraz.
Abi telefon zil sesini değiştir.
Değil mi? Değil mi? Onu iyi akıl ettin.
Değiştir. Sonra derim aa ne haber ya.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bak yemin ederim bana işi verirlerken dediler, tek iki tane soru sordum. Dedim adam dedim kıyıcı mı? Evet dediler. Dedim saçma sapan tripleri var mı? Yok dediler. Harbi yokmuş amına koyayım.
Güzel adamsın lan.
Sağ ol sen de. Bu arada ben de şapka takıyordum senin taktığın şapkadan. Dedim ya şapka dedim uçuyor kafamdan.
He.
Bere takayım, bere takmaya başladım.
He.
Şeyden girelim. Soldaki topraktan gitmeyelim mi baraja? Tam tersi.
Ha, anladım anladım.
İçten değil de.
Olur.
Otobandan gidelim.
Ya ben öyle çok ekstrem düşünmeyi sevmiyorum biliyor musun? Bazı şey, daha sonra neredeyse her şey bana çok basit geldiği için.
Ya bana da basit geliyor bu arada. Yapsaydım bir şey demezdim. Anlık mesela. Ben de mesela barajdan geldim senin yanına. Ee, istediğim şeyi almak için gittim. Verdiler. Ondan dedim yani.
Yemin ederim var ya bak böyle bir şey olacağını biliyordum biliyor musun? Zınk diye aldık amına koyayım. Bu kadardı ya. Bundan bak sana bir şey söyleyeyim mi? İmera Mimera diye sana bir isim söylerlerse yok siktir çek direkt hiç. Başını ağrır. Ba- başını ağrıtırlar.
Kimlere?
Evet ya ciddi söylüyorum.
Tamam.
Sikerim bana ne amına koyayım bu kadar salak salak şey. Anla beni ya.
Tamam.
Bak he geç bana bir daha derlerse zaten ben dedim bak ben bir daha dedim bu ismi duymak istemiyorum.
Limera.
İstemiyorum çünkü.
Abi bana bak az önce ben mesela bu ko- tarz konuşmaları normalde yapmam. Benim olayım şeydir. Vur ya da al götür işkence et budur ya da teslim ettir. Bana ilk defa böyle bir iş geldi. İlk defa ben konuştum bir adamla ne yaptığını ne ettiğini sordum. Belki bocalamışımdır.
Çok bile konuştuk.
Yani çok bile konuştuk. Belki bocalamışımdır, belki iyi yapmışımdır.
Hı.
Onu hiç bilmiyorum. Benim yaptığım iş çok farklı. Bana verilen şu anki iş çok farklı. Yavaş yavaş verildikçe alışacağım. Ben çünkü benim bayağı bir işim oldu ama bu çok farklı bir işti benim için.
He harbi gittik aldık.
Ya ilk değildi. Polis memuru farklı bir polis memurunu daha kaçırdım. İlk değildi ama konuşma mevzusu bir ilkti mesela. Göz korku.
Boş ver her şeyin ilki var derler.
Aynen öyle.
Dur bakayım.
Gel, biz geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Kolay oldu.
Fotoğrafı görebilir miyim?
Olur. İki tane var. Hangisini istiyorsun? Bir yerde var, bir aldığımızda var.
Aç ikisini de.
Olur. Gösteriyorum. Dur bakayım.
Önce aldığın yeri aç. Zarar verdiniz mi adama?
Şöyle ben tıyırla konuştum. Gözünü korkutun dedi. Döveyim mi dedim. Öldürmediğin sürece dövebilirsin dedi. Vurduk birkaç tane şamar. Şey mesajı da verdik. Ee, dedik ki bugün niye buradasınız? Çünkü bazı insanlara yapmamanız gereken salak saçma bir şeyler yapmışsınız. Bu sizin küçük bir uyarınız. Bir dahakine olursa bu sefer kafanıza sıkarlar dedik.
Aa, mal zaten ne yaptığını ne yaptığını bile bilmiyor. Mal mısın sen dedim.
He.
Zekasız mısın dedik yani.
He şu birinci fotoğraf.
Adam yani tekrarlayacak bunu bu arada. Ne yaptığının farkında bile değil.
Sıkarlar abi bana ne?
Şu da ikinci fotoğraf. Bu da dövdükten sonra. Aynen Tıyır'ın söylediği gibi. Kendisi kalkıp gidebilecek. Yani kolunu bacağını falan koparıp atmadık. Paşa paşa yedi dayağını. Aldı mesajını. Yatıyor orada. Ayılır birazdan. Tamamdır herhalde değil mi?
Benimkini oradan eksiltirsin. Aynen. Hafif bayağı.
Bir dolar mı? He, teşekkür ederim.
Çanta lazım mı?
Başka bir şey?
Ben köşeye bıraktım çanta.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şu an aklıma geldi. Yolda konuşuyorduk da.
Dinliyorum.
Çalışan puanlama sisteminiz var mı?
Başka bir şey?
He işte bu adama beş puan verecektim de. beş üzerinden.
Gel.
Bay bay. <laughs>
Hı hı, evet. Ee, sana verdiğim içinde ne kadar var baktın mı?
beş beş vardı sana.
Ee, onun içinden bir saniye özür dilerim bekle. Onun içinden üç bin ayırıp çantaya geri koyup bana versene. Yanlış çantayı vermişim sana.
Tamam, ödemen tamamlandı. Silahın parasını da düştüm içinden. Kendinize dikkat edin.
Bay bay. Eh ben ya ben geçerim ya.
Ben mi süreyim? Kendi istediğin bir yere bırak. Oradan ben de geçerim.
He tamam.